Karşılaşma başladı bu arada, iki takıma da başarılar diliyoruz. Şimdi hareketlenen Tom sağ kanatta. Çeudi ceza sahasına koşu yaptı. Tom ceza sahasında. Tom son çizgi. Orta. Çeudi gol pozisyonu. İnanılmaz bir gol kaçtı. Berk Yıldız. Elazığspor atağa devam ediyor. Berk. Berk ortaya doğru çıkardı ve şu anda uzaklaştırıyor Emre. Hakan bıraktı Tom. Durum 0-0. Hakan hareketlendi. Sağ tarafa doğru. Traore ceza sahasında. Ortayı yaptı Berk. Üst direkten geri geliyor. İnanılmaz bir gol kaçtı. Kalenin ağzından golü kaçırıyor Berk Yıldız. Hakan, Serkan karşısında. Düzeltiyorum, Kenan karşısında Serkan oyundan çıkmıştı. Tom orta şansı arıyor. Pasını verdi ceza sahasına. Orta geldi Erce. Hamidi Traore arka tarafa doğru. Tom tekrar Traore'ye, Traore uzaktan şansını deniyor ama farklı bir şekilde top oyun alanının dışına gitti. Emre şimdi Sertaç'a, Sertaç içe doğru, ceza sahasına doğru, üstün ceza sahasında üstün ortayı yaptı. Savunma dokunuyor Mehmet Yiğit ve korner. Ceza sahasında 6 Altın Ordulu oyuncu var. Berk Yıldız savunmasına yardıma geldi. Top boşta kaldı bir anda. Bir vuruş savunmadan dönüyor. Erdoğan ve kaleci Serdar. Emre yerden bir pas. Onur Güney'de kalıyor top. Pas hataları artmaya başladı sayın seyirciler iki takımda da. Orta şansı Berk. Orta yaptı Çeudi ve kaleci Erce. Çeudi. Çeudi topu kontrol etti. Çeudi. Yanında Tom vardı. Arkadan bir müdahale. Oyun devam ediyor. Uzun mesafeli bir pas şimdi. Kaleci Erce çıktı. Mesut topu aldı. Erce'nin müdahalesi ceza sahasının dışından ama kale boş. Şimdi Onur ceza sahasına doğru. Top yandan dışarı gidiyor. Binya. Yükseklik kazandı top. Tekrar ikinci hamle Binya. Sekti top. Çeudi sağ kanada doğru. Tom hareketlendi. Tom, Yusuf Acar yine yanında. Tom, Yusuf Acar arasındaki ikili mücadele. Orta kale alana doğru gol pozisyonu, dışarı gidiyor top. Top dışarı gidiyor. Yine Berk Yıldız. İnanılmaz bir gol kaçıyor. Onur Güney. Onur çıktı savunmadan. Traore. Traore kaleye baktı. Vurabilir. Açıyı buldu. Vurdu, yandan dışarı gidiyor top. Ve Abdullah Yılmaz maçı bitiren düdüğü çaldı sayın seyirciler. Maçın sonucu Elazığspor 0, Altınordu 0.